Evet arkadaşlar, şimdi Opel Corsa iç tanıtımını yapacağım. Yani iç panel tanıtımı, devir göstergemizden başlıyoruz. Soldaki 1, 2, 3 diye giden devir saatidir. Bu devir saati her 2000'e geldiğinde bu vites yükseltme zamanınızın geldiğini gösterir. Her birden aşağıya düştüğünde de vites düşme zamanınızın geldiğini gösterir. Bulunduğunuz vitesin hızında gitmek istiyorsanız da 1 ile 2 arasında olması gerekiyor. <clears throat> Şöyle daha yakından göstereyim. 1 ile 2 arası bulunduğunuz vitesin hızında gitmeniz gerektiğini gösterir. 2'den yukarıya, yani 2000'den yukarıya çıktığında vites yükseltme zamanınızın geldiğini gösterir. 1'den aşağıya düştüğünde de vites düşme zamanınızın geldiğini gösterir. Şimdi şu ekranda üst kısımda olanlar da zaten benzin göstergesi. Resimden de anlaşıldığı gibi. Şurada da ısı göstergemiz, yani hararet göstergemiz var. Motor hararetini gösteriyor. Şurada da hız göstergeniz var. Kilometreniz. Yani devir göstergemiz, yakıt göstergemiz, hararet göstergemiz ve şurada da hız göstergemiz var. Şimdi sadece kontağı akü ışıklarını açacak kadar çeviriyorum. Akü ışıklarını açtığımız zaman da şurada bazı şeyler söndükten sonra size soracakları şeyler: el frenimiz P, el freni, şu sarı olan motor arıza göstergesi, diğeri de akü göstergesi. Onun dışında bir de farlarımız var. Bizim farlarımız şuradaki düğmeden yanıyor. Bunu açtığımız zaman şöyle göstereyim, her ikisini ortak olarak almış olalım. Şurada devir göstergeniz. Şu düğmeyi bir kere çevirdiğiniz zaman devir göstergesinin içinde parklarınız yanıyor. Bir daha sağa doğru çevirdiğimizde kısa farlarımız yanıyor. Şu kolu, yani sinyal kolunu aşağıya doğru bastırdığımızda uzun farlarınız yanıyor. Bir daha aynı şekilde aşağıya doğru bastırıp bıraktığınızda da kısa farlarınıza geri dönüyor. Düğmeyi kapattığımız zaman da hepsinin fonksiyonu bitiyor. Yani ilk açtığımızda şöyle yapayım. İlk çevirdiğimizde park, bir daha çevirdiğimizde kısa, kolu, sinyal kolunu aşağıya doğru bastırdığımızda uzun, bir daha bastırıp bıraktığımızda kısaya geri dönüyor. Kapattık mı hepsinin fonksiyonu bitiyor. Ondan sonra sinyal kolumuz yukarıya sağ, aşağıya sol. Kolu yukarıya çevirdiğimizde sağ sinyallerimiz, hafif ortaya doğru vurduğunuz mu kapanır, aşağıya sol sinyal. Bu da sol dönüş ve sola parklarınız için yine hafif ortaya doğru vurduğumuzda kapanıyor. Şurada da silecek kollarımız var. Silecek kolumuz 3 aşama yukarıya. Yani şunu ilk yukarıya attığınızda ara ara atıyor. Bu duruyor, tekrardan aynı şekilde atıyor. Sürekli oluyor ikincisi. Üçüncüsü de sürekli hızlı. O günkü yağmurun derecesine göre Açmanız gereken ayarlar. Arka camınız için de şu düğmeyi sadece dışarıya doğru çevirdiğinizde arka camınızın sileceği çalışacaktır. Ön camın suyunu attırmak için şu kolu direksiyona doğru çektiğimizde ön camın suyunu atıyor, siliyor. Bıraktığınızda siz de kendiliğinden sonrasında duruş yapıyor. Arka cam için de tekrar aşağıya doğru bastırdığınızda hem siler hem suyunu atar. Yine bıraktığınız zaman kendiliğinden duruş yapmaya başlıyor. Ondan sonra iç tarafta dörtlerimiz var. Şu acil durumlarınız için park etmemeniz gereken yerlere park etmek zorunda kalırsanız sizde veya araçta herhangi bir sıkıntı sorunu oluştuğunda şuradan bastığınızda iki tarafın sinyali yanıyorsa zaten dörtleriniz açılmış demektir. Sinyallerimiz de bu şekilde. Klimalarınızın açma düğmesini sorarlarsa bakın bu klimanın önce şunu açmanız gerekiyor. Yani fan düğmesini açtığınızda devreye giriyor ve derecesini de buradan ayarlıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra sıcak soğuk ayarımız burada. Petek ayarımız burada. Yani size nereden üflemesini istiyorsanız o düğmeye basıyorsunuz. Ön camın buharını çözmek için kışın buharlandığı için camlarınız. Ön camın buharını çözmek için şuradaki düğmeye, arka camın buharını çözmek için de şuradaki rezistans düğmesine basmanız gerekiyor. Klima düğmesi hangisi diye sorarlarsa klima düğmeniz AC düğmesi. Bunu genelde yazın soğutmak için kullanılıyor. Bu kadar. Teşekkürler.